Şambu.
Kalbinin bu kadar hızlı atıyor olması normal değil.
Hasta olduğum için değil Mahua. Kalbim hızlı atıyorsa bunun nedeni de tedavisi de sensin. Sadece sen.
Şambu değil. Ben Adirac'ım. Adirac. Ben Şambu'nun felaketiyim.
Orada biri mi var? Kim var orada?
E bu kadarı fazla artık. Doğum gününde sifonu tamir etmem gerekiyor.
Nereye gitti bu?
Ya bayan iyi misiniz? Ba- bayan...
Benim Masalım yeni bölümüyle yarın akşam Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.